Faşizme mezar olacak.
Yavaş tempoyla selam gönderiyoruz.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Haydi güçlü bir alkış yürüyoruz. Haydi.
Evet, burada Kartal İlçe Örgütü olarak, direnenler ve inananlar olarak Silivri'de yatmakta olan, Silivri zindanlarında yatmakta olan, başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, sürece direnç gösteren Muhalefetin önem verdiği, toplumun değer verdiği konuları önemseyen, bu alanda da destek verenlerin içeride tutulduğu Silivri'ye buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Devlet bizim devletimiz. Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü. O dönemin padişahı Fatih Sultan Mehmet'ten Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bugün de bizler bu topraklarda, vatanda ve milletimiz için mücadeleye her zaman devam ediyoruz. İnsanımız için iyi olsun istiyoruz. Her şeyin çok güzel olduğu bir Türkiye hayal ediyoruz. Bu mücadelemize de, bu direncimize de, mücadelemize devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.